Tasavvuf ve aile başlığında aslında bizim hiç ne Birleşmiş Milletler'e ne oraya ne buraya gitmemize gerek yok. Tasavvufta ana düsturumuz nedir hocam? İncitmeyiniz ve incinmeyiniz. Aile içi ilişkide biz bu düsturu uygulayabilsek zaten bütün problemleri çözeceğiz.
Erkam TV'mizin pek kıymetli izleyicileri, Erkam Radyomuzun pek kıymetli dinleyicileri, Erkam TV ve Erkamradyo ortak yayınında Tasavvuf ve İnsan Psikolojisi'nde bugün farklı bir misafirimiz var. Her zaman Ali Rıza Bayzan hocamızla program yapıyorduk. Bugün Üner Karabıyık dostumuz, arkadaşımız. Kendisi İstanbul Aile Vakfı Danışma Kurulu üyesi. Üner Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Çok teşekkür ederiz bizi davet ettiğiniz için.
Şimdi çok mutlu olduk. Hakikaten sizin de güzel çalışmalarınız var aile konusunda. Psikolojinin belki en önemli ayağı da biliyorsunuz ailevi ilişkiler, ailenin güçlendirilmesi.
Evet hocam.
Sağ olsun İstanbul Aile Vakfı da bu konuda çok güzel hizmetler görüyor.
Evet, İstanbul Aile Vakfımız Sami Yılmaz Bey'in öncülüğünde 2021 yılında kuruldu. Aileyi ihya faaliyetlerine yoğunlaşıyor. Yani aile medeniyetimiz diyoruz. Medeniyetimiz bir aile medeniyeti. Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadesiyle biz aile erkil bir milletiz. Yani ne ata erkiliz, ne ana erkiliz, aile erkiliz. Aileyi merkeze koyuyoruz. Dolayısıyla bu dönemin, ahir zamanın en önemli meselelerinden biri de ailenin ihya edilmesi.
Hocam şimdi ben de yurt dışında bulundum. 95-2000 yılları arasında şunu gördüm. Aileyi dağıtmışlar İngiltere'de. Single mom diyorlar.
Evet.
Komşularımın çoğu single mom'dı. Yani biz aileyle yaşıyoruz. Ne demek single mom? Baba yok. Bir çocuk bir anne, iki çocuk bir anne. Ve erkek çocukları çok çabuk fiziken uzuyorlar, büyüyorlar, güçleniyorlar. Annelerini dövüyorlar. Ellerindeki parayı alıyorlar uyuşturucu için. Sonra bu anneler polise gidiyor.
Aman Allah.
Polise gidiyor. Diyorlar ki ya çocuk bana saldırdı. Kaç yaşında? 13 yaşında. 14 yaşında. Bunun cezai ehliyeti de yok. Tekrar aynı eve, aynı anne, aynı çocuk geri dönüyordu. Aileyi orada bitirmişlerdi. Uyuşturucu yaygınlaşmıştı.
Maalesef.
Maalesef ülkemizde bugün dış güçler özellikle iyi fonlama yaparak aileyi çökertmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Çünkü aile çöktüğü zaman ülke savunmasına falan yani saldırmaya, düşmanına gelmeye, askerle gelmeye gerek kalmıyor herhalde. Ne dersiniz?
Hocam onu şöyle ifade edeyim ben. Şimdi bugün büyük şehirlere bakarsak şu siteleri bir düşünelim. Büyük siteleri. İşte İstanbul'da da pek çok böyle yeni projelere baktığınızda 2000 konut, 2500 konut var. 2500 konut olan bir sitede yaklaşık 10.000 kişi yaşıyor. Bu ne demek?
İlçe kadar.
Bir ilçe. Evet. Aslında kaymakam lazım, emniyet müdürü lazım, kolluk kuvvetleri, belediye, yani bir mülki idare lazım oraya ama o sitelerde ilginç olan şey şu. Ben de o sitelerde yaşadım geçmişte. Bir ünsiyet yok. İnsanlar birbirini tanımıyor. Oysa geleneksel mahallelere baktığımız zaman o mahallenin örfü içerisinde bir ünsiyet var. Ve aile merkezli oluşan o mahallelerde asayişte problem yok. Sosyal yardımlaşmada problem yok. Yani problemler varsa da kendi içerisinde halledilebilir, yönetilebilir seviyede oluyor bu. Maalesef bunu kaybediyoruz. O sitelerin girişleri bellidir malumunuz. İşte bir güvenlik vardır, nizamiyesi, garaj girişleri falan. Blokların kapısıyla nizamiyeleri tuttuğunuzda 40 kişiyle 10 bin kişiyi esir alırsınız. Yani 40 kişi 10 bin kişiyi esir alır. Çünkü denklem 2500 hanede 10 bin kişi ama 2500 tane 4 kişi yaşıyor orada. 4'e 40 denklem. Mahalleye bunu uyarlasanız mahalleyi 40 kişinin zapt etmesi mümkün değil. 40 araba sopa yiyip öyle <laughs> çıkarlar.
<laughs> Şimdi yine hep iş dönüyor, aileye dönüyor.
Evet.
Bu yurt dışında bulunduğum zaman da bir ara orada zenci kardeşlerimiz isyan gerçekleştirdi. Biliyorsunuz bu Amerika'da, İngiltere'de sık sık ırkçılık oluyor. Polisler bir zenci vatandaşı haksız yere çoğu zaman döverek suikast yapıyorlar.
Evet.
İngiltere'de hadise oldu. Zenciler birleştiler maalesef. Bütün İngiltere'deki birkaç gün, yani bizde de olmuştu bir ara bu yani isyan oluyor zaman zaman.
Evet. Evet. 2013 yılındaki.
2013 yılında evet. Polis kalmadı memlekette. İstedikleri mağazayı yağmalıyorlar. İstedikleri lokantayı soyuyorlar. Mağazalar yağmalandı. Sadece Türk mahallesine giremediler.
Evet.
Çünkü İngilizler, single mom dedim ya biraz önce, aile dağılmış. Bir mahalle birliği olmadığı için bizim Türkler ise hemen dedesi, anası, babası, amcası, büyük bir aile yapımız var. Türk mahallesinde hemen organize oldu bizim Türk milleti. Londra'da belli bir Türk mahallesi vardır.
Asayişe el koydu.
Oraya bu isyancılar giremediler. Hatta bir süre Türkiye gündem oldu. Dediler ki biz Türklerle evlenmek istiyoruz, İngiliz kızları. Onların mahallesi daha emniyetli. Bu mahalleye taşınmak istiyoruz. Hiçbir soygun hadisesi orada, yağmalama hadisesi olmadı. Sebebi bizim psikolojimiz daha güçlü. Aile içindeyiz. Allah da bizi erkek, kadın ve aile olarak yaratmış. İlk aile cennette kurulmuş Adem Aleyhisselam, Havva anamız. Şimdi böyle olunca bizim bu milletimizin çok büyük bir zenginliği ama son zamanlar hem şehirleşmemiz hem kültürel hayatımız, bu basın, yayın, televizyonlar, filmler gayri ahlaki ve aile dışı yaşamı güzel gösteren ve fonlanıyor değil mi bunlar yurt dışından?
Ziyadesiyle hocam. Şimdi bakıyorsunuz işte malumunuz geçtiğimiz hafta Büyük Aile Platformu kuruldu. Bu platformun kurulmasına İstanbul Aile Vakfı ve 18 Eylül 2022'de Saraçhane'de gerçekleştirilen Büyük Aile Buluşması'na Öncülük eden bütün STK'lar, 15 saygın vakıf öncülük etti. Tüm Türkiye'den de yüzlerce STK buraya üye. Buranın tek bir konusu var. Aile. Aileye yönelen tehditleri bertaraf etme ve aileyi sorunun değil çözümün adresi olarak bütün toplumsal meselelerde üzerinde akademik çalışmalar yapılarak gündeme getirmek. Yani işte bahsettiğiniz örnekte mahallede asayiş sağlayan şey o mahallenin örfü, o aile yapısı. Dolayısıyla biz demek ki güvenlik problemine bakarken aile merkezli güvenlik. İşte kadın istihdamında aile işletmelerinde kadınlarımızın ekonomik faaliyetlere katılması, girişimcilikte hakeza aile şirketleri. Her şeyde, her problemimizde aileyi merkeze alarak çözüm üretmeye dönük çalışmamız lazım. Niye? Psikolojide hani ana meselelerden birisi de tamamlanmak. Hani öyle diye okuruz. Biz konunun cahiliyiz hocam.
Estağfurullah.
Hani kendini tamam hisset, bütünleş falan derler. Dünyadaki akım bölmek üzerine. Bireycilik dediğimiz şeyin İngilizcesi malumunuz individual. Hani bölünebilen en küçük parça artık o.
Çünkü onu manipüle etmesi, yönlendirmesi çok kolay. Artık savunmasız.
Çok kolay.
Ben şunu düşünüyorum kıymetli hocam. Bir insan aile içinde çok sığınaklı ve korunaklı oluyor. Yani mesela bizim toplumumuzda bazen ekonomik krizler oluyor.
Aynen öyle hocam.
Meksika'da, başka yerlerde insanlar yağmalıyor mağazaları. Amerika'da bile dünyanın en hani zengin ülkesi diyelim. Elektrikler kesiliyor 3-5 saat. Bakıyorsun hemen yağmalamaya başlıyor.
Bizde öyle bir şey olmuyor. Çünkü toplumsal dayanışma var.
Niye olmuyor? Aile dayanışması çok güçlü.
Evet. Ve bu dayanışma aynı zamanda bir bağışıklık sistemi olarak da vazife görüyor. Yani kötü alışkanlıklar veya bahsettiğiniz manipülasyon, yani bir aile ferdinin herhangi bir sıkıntısı olduğunda diğer aile fertleri hemen onun yardımına koşar. Bizi bekleyen büyük tehlike hocam, malumunuz bu metaverse çıktı. Metaverse tartışmaları gündeme gelince hemen şu konuşuldu. İnsanlar gerçek hayattan kopacak. Şimdi bugün toplu taşımaya bakıyorsunuz, kulaklıkları takıyoruz. Duyuma duyumuzu köreltiyoruz. Telefonu elimize alıyoruz. Hani etrafımızda olan biten her şeyden soyutlanıp sanal bir ortamın içerisine giriyoruz.
Hatta şu deniyor kıymetli hocam, artık geçen BBC'de okumuştum.
Artık insanların hayatı da dijital hayat olmaya başladı. Dijital hayat, hayal olan o hayat gerçek. Gerçek hayat ise hayal olmaya başladı.
Evet, gerçeği bozuyor.
İnsanlar artık öyle bir dünyaya giriyorlar ki o dünyada bütün beslenme kaynakları, işte yapay zeka, o da işin bir parçası. Ne veriliyorsa YouTube'da, TikTok'ta, şunda bunda. Şunu da oraya gelmişken şunu da söyleyeyim. Ve bütün bunlarda maalesef aileyi tahrip edici bir hayat felsefesi değil mi?
Mahiyeti var.
Yani gençler YouTuber olmak istiyor şimdi.
Maalesef.
Evlenip aile kurmak yerine YouTuber olmak, dünyayı gezmek, yani evlilik dışı bir hayat şu anda çok cazip gösteriliyor.
Maalesef.
İnsanların şuur altına. Yani hayatta başarılı olmak istiyorsan işte biraz individualistik, bireyselci olacaksın. Evlenmeyeceksin. Bu da esasında toplumu tahrip ediyor ama bunu anlamak vakit alıyor tabii.
Şöyle, bunun en büyük riski şu hocam. O insanlar daha sonra psikolojik olarak bir sürü sıkıntıya düçar oluyorlar. Çünkü fıtratlarına aykırı bir yaşama savrulduklarında bir süre sonra orada aradıkları şeyin orada olmadığını fark ettiklerinde bütün bir ömürlerini boşa harcamış hissedip o duyguyla bambaşka sıkıntılara düçar oluyorlar. Nitekim bakıyoruz işte bu son dönemdeki gündem maddesi olan bu LGBT meselesinde bu bir popüler kültür haline alıyor. Yani nereye dönseniz, nereye baksanız bunların propaganda ve dayatması var. Bu propaganda ve dayatmaya maruz kalanlar çok ciddi sıkıntılara düçar oluyor. Bakın bunların %41'i, işte geçtiğimiz aylarda bir medyada yer almıştı bu. Mayıs ayında %41'i intiharı düşünmüşler. Cinsiyet değiştiren 324 kişi üzerinde İsveç'te bir araştırma yapılmış. Şuradan onu tam net söyleyeyim. %19 oranında intihar artışının olduğunu gösteriyor.
Yani normalin daha fazlasında.
Üzerinde, evet. %19 daha üzerinde.
Ben de Amerika'daki bir araştırmayı okumuştum. Şu an hatırlamayacağım kaynaklarını ama iki misliydi.
Evet.
Cinsiyet değiştirenlerde, çünkü insan fıtratına aykırı bir şey. Cinsiyet değiştirdiğinde cinsiyet değişmiyor. Bir kere üreme olmuyor. Sadece esasında bu ayet-i kerime Allahu Teala'nın bir bize ezelde verdiği haber. Şeytan diyor ki estağfirullah ve le ugayyiranne halgallah. Ya Rabbi bana yetki ver diyor. Ben senin yaratıklarını değiştireceğim diyor. Şeklini, şemailini. Tabi bozacağım daha doğrusu. Değiştirmekle değişmiyor bunlar.
Hı hı.
Ve müthiş bir mutsuzluk, intihar oranı çok yüksek. Psikolojik dengeleri çok bozuk. Ama buna rağmen tabi bunlar basında yayında yer almadığı için maalesef işte dünyadaki bu hegemonik güçler bu gayri ailevi, gayri ahlaki hayat tarzının yayılmasını böylece dünyayı ele geçirmek istiyorlar. Yani artık dünya böyle dini imanı olmayan tek yerden yönetilen bir merkez haline gelecek. O yüzden ben Aile Vakfı'nın yaptığı bu aktiviteleri çok destekliyorum.
Maalesef. Maalesef.
Artı bir de sizin yanlış hatırlamıyorsam psikologlarla bir işbirliğiniz var.
Sağ olun. Tabii bizim Aile Vakfı bünyesinde uzman psikolog ve psikiyatrlar var. Aile danışmanlık merkezleri var. Ailelerin Yaşadığı problemlerin çözümünde bilimsel yaklaşımla onlara destek olmaya çalışıyoruz. İstanbul Aile Vakfı gibi pek çok STK da bu alanda çalışmalar yapıyor. Bir taraftan yeni ailelerin kurulmasını desteklemek, Karz-ı Hasen Vakfı gibi bu gençlere işte evliliklerinin başında yuva kurarken destek veren STK'lar var. Evlilik içinde zaman zaman problemler yaşandığında bunun çözümüyle ilgili destek olan STK'lar var. Bu STK'ların hedefi aileyi ihya konusunda çalışmalar yürütmek. Diğer taraftan da aile-i ifsatla ilgili özellikle de burada öne çıkan LGBT propaganda ve dayatmasıyla da ilgili Büyük Aile Platformumuz o alanda şu anda çok yoğun şekilde çalışıyor. Derdimiz aile kalemizi sağlam tutmak. Hocam ben bunu şöyle özetliyorum. İstiklal Marşı'nda ilk iki dizede biz korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak demişiz.
Aile ocak diyoruz.
Ocak, sancağın ipi ocağa bağlı. Ocak gittiği zaman sancak iniyor. Bakın Amerika'da geçtiğimiz günlerde en yoğun tartışma şu oldu. O LGBT paçavrasını Beyaz Saray'a astılar. Asarken de Amerikan bayrağı kanununa mugayir şekilde astılar. Yani onların kanununa göre Amerikan bayrağının merkezde olması gerekiyor. Ama orada LGBT paçavrasını tam merkeze astılar ve Amerika kamuoyu şu anda bunu tartışıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Senin kanunundan da güçlüyüm diyor bir merkez. Ve bütün dünyaya bunu gösteriyor.
Artık
Yani sizin en güçlü devletler arasında saydığınız bir devletin bayrağını olması gereken yerden kaldırıp onun yerine bir paçavrayı kendi insanı eliyle astırabilen bir mekanizma. Buna karşı çok uyanık olmak zorundayız.
şimdi hocam siz dediniz ki yani bu Amerika'da bile devletin gücünü aşan bir güç.
Bayrağı indirip yerine paçavra astırabiliyor.
Bayrağını indirip, yani şimdi bu savaş sebebidir değil mi? Siz bir ülkenin bayrağını indirirseniz, kendi bayrağını taksanız, diyelim bir büyükelçiyle gitseniz de şu anda İngiliz, Amerikan, Fransız fark etmiyor.
Evet. Evet.
Bunu yapsak neredeyse savaşa sebep olur. Demek ki bu güçler, bu şeytani güçler dünyada çok hüküm sürmeye başlamış. Büyük şirketler mi artık? Benim tahminim yani biz Müslümanız neticede. Bir Hizbullah var, Allah'ın taraftarları, bir de şeytanın Allah şeytana izin vermiş yani insanları imtihan etmek için.
Evet.
Bu biliyorsunuz ilk Lutilik, şeytan diyor ki Lut kavmine, sizin buralar çok zengin diyor. Siz diyor bu Lutiliği uydurarak gelen gidene tecavüz ederseniz kimse sizin bu ülkenizi ele geçiremez şeklinde. Şimdi tam tersine döndü işler. Bu şeytani güçler bütün dünyada hükümetleri devirmek, bu ahlaksızlığı yaymak istiyorlar. İşte Aile Vakfı, diğer STK'larımız bunun karşısına geçti. Rusya, Macaristan, bazı dünya ülkeleri de bu tuzağın farkına vardı. Esasında bence milli güvenlik sorunu bu. Niye sadece Avrupa ülkeleri para veriyor bu işe de başka ülkeler vermiyor?
Ne güzel söylediniz hocam.
Demek ki bu tür örgütlenmeler Batı'nın menfaatlerine hizmet ediyor.
Müsaadenizle bu milli güvenlik sorunu kısmını biraz açmak istiyorum hocam.
Buyurun.
Niye milli güvenlik sorunu? Şimdi Amerika'da 2040 yılında bazı çalışmalara göre nüfusun 3'te 2'sinin LGBT olacağı hesaplanıyor. Bu ne demek? Bu nüfusun 3'te 2'si LGBT ise nüfus artışı diye bir şey olmayacak.
Evet.
O yüzden biz insan neslinin varoluşsal tehdidi diyoruz buna.
Evet.
İnsan neslini tehdit eden, varoluşunu tehdit eden bir akım var. Bir propaganda ve dayatma var. Bu finanse ediliyor ve bu gayet açık net. Şimdi bakın, ülkemizde evlenme hızı düşüyor. 2001'de kaba evlenme hızımız 8.35 iken 2021'de 6.68'e düşmüş. TÜİK'in böyle bir hesaplama metodu var. Evlenme hızımız düşüyor. Boşanma hızı artıyor. Kaba boşanma hızı 2001'de 1.41 iken 2021'de 2.07'ye çıkmış. İlk evlenme yaşı yükseliyor. Yani hanımlar ve erkekler de ilk evlenme yaşı 22'den hanımlarda 25'e çıkmış, erkeklerde 26'dan 28'e çıkmış. Daha geç evleniyoruz.
Evet.
Hane halkı büyüklüğü 2008'de ortalama 4 kişiymiş. 2021'de 3.23 kişiye düşmüş. Tek kişilik hane halkı oranı, işte single mom dediniz ya hocam.
Evet.
2014'te nüfusumuzun %13.9'u. 2021'de %18.9'u. Neredeyse 5'te biri nüfusun tek kişilik hanelerde yaşıyor. Bu ne demek? Etrafınızda gördüğünüz çocuk parklarını silin, yerine huzur evlerini inşa edin. Çünkü arkadan çocuk gelmeyince huzur evinde bakacak kimsesi olmayan yaşlıları nasıl biz ahir ömürlerinde iyi tutarız, hoş tutarız diye dertleneceğiz.
Evet.
Nitekim ortanca yaşımız 2010'lu yıllarda 27 civarındaydı hocam. Şu anda 33.
Yaşlanıyoruz.
Yaşlanıyoruz. 2080'de bunun 45 olacağı öngörülüyor.
Şimdi buraya gelmeden bir mühtedi Müslümanın hayat hikayesini dinliyordum. Ürdün'e gitmiş. Orada Müslüman olmuş.
Ürdün'de bir tane diyor, bir tane yaşlı bakım evi göremedim.
Evet.
Hala aileler çok güçlü diyor. Biz Batı toplumu tamamen bireyselciyizdir.
Maşallah.
Müslümanlar daha böyle toplumsal bir hayat tarzları var.
Hı hı.
Beraber yaşıyorlar. Aralarındaki dayanışma çok güçlü diyor ve bu bizim aile yapımız esasında bizim en büyük gücümüz ve esasında bunu güzel anlatabilsek Batı'ya. Hala Batı'da müthiş bir aile hasreti duyan kesimler de var. Onu da söyleyeyim.
Batı'nın şu anda problem olarak ortaya koyduğu meseleler Covid pandemisinde ne gördük hocam? Avrupa'da evinde yalnız ölmüş yaşlılar.
Çok insan gördük. Çok insan gördük.
Bu niye? İşte aile yapısının zayıflığından ötürü.
Çünkü bazen devlet sistemi çöktüğünde ancak insanın akrabası yardım ediyor.
Evet.
İşte sıla-i rahim diyoruz biz buna.
Evet.
Bu eğer kaybolmuşsa, daha doğrusu
Toplumsal dayanışma mekanizması hemen harekete geçiyor.
akraba kalmamışsa
Depremde hocam yaşamadık mı bunu?
ya
Depremin ilk anında Türk milleti ne yaptı? Yani ben vatandaşım, vergimi veriyorum, devlet yapsın demedi.
demedi.
Herkes arabasına kilerinde ne varsa yükledi. Arkasına bile bakmadan deprem bölgesine direksiyonu kırdı, oraya doğru koşturdu. Elinde ne imkan varsa.
Çünkü bizde hala aile yapısı çok sağlam, akrabalık çok sağlam, millet şuurumuz var.
Millet şuurumuz var. Millet şuurumuzun güçlü olmasının sebebi de aile ocağı.
Tabii.
Çünkü o millet şuurunu veren bizim annelerimiz.
Eyvallah.
Anne o mayayı, kendi annesinden aldığı mayayı yeni nesillere mayalayarak bu şuuru yaşatıyor, ayakta tutuyor.
Şimdi hocam burada bir başka tehlike de, hani insanlar böyle sıkıntı çekince psikoloğa falan gidiyorlar. Evvelden şeyhlere gidilir, imamlara, hocalara gidilir, fikir alınırdı, büyüklerimize sorardık. Şimdi artık bu sistem bozulunca direkt psikologlara gidiliyor. Maalesef psikologların da bir kısmı Batı eğitim tarzından geçtikleri için midir? Veya Batı'dan gelen desteklerden midir? Hatırlarsanız bizim çocukluk yıllarımızda Türkiye'de hiçbir şey yoktu ama nüfus planlaması vardı.
Evet.
Yani devlet size hiçbir şey imkan sağlamazdı. Oyun parkı falan filan ama nüfus planlaması yapmak için batılı vakıflar bütün böyle hayırsever duygularıyla gelir, bizim insanımızı katletmek bebeklerimiz için uğraşırlardı.
Evet.
Şimdi aynı sıkıntıyı sanki bugün de psikoloji sahasında yaşıyoruz. Yani psikologlar ailenin dağılmasına hoş bakan, bu işte LGBT türü hadiseye de çok pozitif bakıyorlar.
Çok doğru hocam.
Bu gayet normaldir. Bunda ne var? Bu fıtrata aykırı değildir diyor. Halbuki bu fıtrata aykırı. Allah Kur'an-ı Kerim'de biz insanı kadın erkekten yarattık diyor.
Hocam ifsat dediğimiz şey tam da bu işte. Çünkü bakıyoruz biz konuyu 2019'dan bu yana detaylı çalıştık. Saha çalışmaları yaptık, literatür taramaları yaptık. Yaptığımız literatür taramasında şunu gördük.
Kavramlar bozulmuş. Kavramlar ifsad edilmiş. Şimdi normalde cinsiyeti tanımlamak üzere bizim kullandığımız kavram İngilizce'de seks. Yerine konulan bozulmuş kavram ise gender. Evet. Yani birisi biyolojik cinsiyeti ifade ediyor, diğeri toplumsal cinsiyet diye bir yeni kavram getiriyor.
Uydurdular.
Evet. Şimdi psikoloji bu toplumsal cinsiyet kavramını Birleşmiş Milletler üzerinden de meşruiyet devşiriyorlar. Birleşmiş Milletler bunu sürdürülebilir kalkınma amaçları arasına aldı.
Hocam şimdi sözünü kestim ama birkaç gün önce Yunanistan açıklarında bir gemi battı. Daha doğrusu göz göre göre batırıldı mı artık?
Evet. 500 insan orada içimizi yak.
500, çoğu da Müslüman, öldü bunlar. Bir yandan hayattaki insanı öldürmeye çalışan bir Birleşmiş Milletler sistemi var. Öte yandan ihtiyacı olmayan gayri ahlaki, gayri efendim insani bir hayat tarzını dikte etmeye çalışan bir Birleşmiş Milletler. Halbuki esasında Birleşmiş Milletler'in ilk amacı bu insanı yaşatmak olması gerekirken, evet,
İşte samimiyetini bu tip olaylarla görüyoruz hocam. Şimdi sürdürülebilir kalkınma amaçlarının arasına bunu alınca o toplumsal cinsiyet ideolojisi psikoloji ekollerini tahakküm altına aldı.
ele geçirdi.
Evet. Dolayısıyla siz meseleyi toplumsal cinsiyet ideolojisi perspektifinden ele aldığınızda gideceğiniz yer burası.
Evet.
Bugün Amerika'daki tartışmalara bakıyorsunuz. Amerika'da anaokulu, ilkokulu çağındaki çocuklar cinsiyet karmaşasına düşüyor. Daha sonra sözde uzmanlara, evet, LGBT propagandası sebebiyle.
Düşürülüyor. Düşmüyor esasında, bence düşürülüyor.
Orada da çok ilginç bir istatistik var hocam. Amerika'daki nüfusun genel ortalamasında LGBT oranı %7 diye ifade edilmiş. Gallup yapmış bu araştırmayı. Yaşlılarda bu %1, orta yaşta %3 ama 94-2007 doğumlularda %19.7.
Televizyon etkisi, basın yayın etkisi.
Evet. Bir popüler kültür haline almış. Çünkü dijital platformlara bakıyor çocuklar. Orada dizilerde en tırnak içerisinde özenilecek karakter bir bakıyorsunuz LGBT çıkıyor. Çizgi filmde böyle, oyuncak endüstrisinde böyle.
Güney Kore papu diyorlar. Orada hiç kimse erkek mi kız mı belli değil.
Evet, evet.
Üçüncü bir cinsiyet.
Cinsiyet belli değil. Modada bakıyorsunuz, reklamlara bakın. Hanımlar erkek kıyafetine benzer şekilde tasarlanmış kıyafetlerde, erkeklerde de feminen kıyafetler. Bu cinsiyet karmaşasına erken yaşta düşen çocuklara Sözde uzmanlar diyor ki ergenlik geciktirici ilaç alsın, reşit olduğunda karar versin. Hormonal yapıyı alt üst ediyorlar.
Alt üst ediyorlar.
Ve burada anne babanın söz hakkı yok.
Bir de bu acaba ilaç...
Hangi kavramla? Çok özür dilerim hocam.
Buyurun.
Çocuğun üstün yararı diye bir kavramla anne babanın söz hakkını elinden alıyorlar.
Halbuki bundan 10 sene önceye kadar anne baba çocuk hakkında her türlü kararı verebilirdi. Ki hakkıdır da yani.
Evet.
Ama şimdi maalesef bunu da eline alıyorlar. Yani şu anda şunu da söyleyeyim kıymetli hocam. İstanbul'umuza İngiltere'den, Amerika'dan pek çok insan sırf bu yüzden göç ettiler.
Evet.
Çocukları kurtarmak için.
Aynen. Hatta şimdi Amerika'da okula göndermeme eğilimi başladı. Çocukları okula göndermeyelim, evde eğitim alsınlar. Bakın bu da toplumsal yapıyı bozuyor.
Evet.
Evlere hapsoluyor insanlar. Toplumsal yapı bozulduğu zaman da milli güvenlik sorunu dedik ki hocam. Toplumu ayakta tutan şey bu aradaki bağlar. O bağların en kuvvetli olduğu yer aile, aileden sonra mahalle, mahalleden sonra şehir ve devlet, millet kaynaşması. Biz şimdi devlet ve millet kaynaşmasını zaten uzunca zamandır onunla ilgili sürekli bir erozyon yaşıyoruz. Şehirlerimiz modernleşme sürecinde ülkemizin örfünden uzaklaşan, tırnak içerisinde kent diye tabir ettiğimiz yerler haline alıyor. Bu sefer orada biz neyi nasıl yapacağımızı yerli yerine oturtamıyoruz. Gelenekten gelen, örfümüzden gelen şeyleri modern şehir hayatında nasıl hayata geçireceğiz? Bu büyük bir mesele.
Ama hocam şunu söyleyeyim. Allah'a şükür programda bitmek üzere birkaç dakikamız kaldı.
Eyvallah hocam.
Son zaman bir uyanış da yaşandı Allah'a şükür. Bir bilinçlenme. Daha önce bizde biraz, çünkü bu adamlar yüzlerce psikolog, yüzlerce işletmeci insan bir araya gelip biz bunu nasıl güzel pazarlarız? İşte özgürlük, hürriyet, şeref yürüyüşü, onur yürüyüşü diye öyle pazarlıyorlar ki siz bir anda sanki adalet, özgürlüğe karşı insanmış gibi konumlandırıyorsunuz farkına varmadan.
Tabii.
Ama şimdi Allah'a şükür uyanış başladı inşallah.
Tabii. Tabii bu toplumsal cinsiyet <laughs> meselesinde kazığı biz kadına şiddet hassasiyetimizden yedik.
Oradan yedik, evet. Türklerin en hassas noktası bu dediler.
Tabii. Tabii.
Ama inşallah birkaç cümle ederseniz yani bu uyanışla alakalı.
Son şunu söyleyeyim hocam.
Buyurun.
Hani tasavvuf ve aile başlığında aslında bizim hiç ne Birleşmiş Milletler'e ne oraya ne buraya gitmemize gerek yok. Tasavvufta ana düsturumuz nedir hocam? İncitmeyiniz ve incinmeyiniz.
Eyvallah.
Aile içi ilişkide biz bu düsturu uygulayabilsek zaten bütün problemleri çözeceğiz.
Bir de şunu söyleyeyim hocam son olarak.
Buyurun.
Sözünü kestim, özür dilerim. Yine şey tamamlayabilirsiniz. Şöyle yani mistik hareketler, dinler arasında İslam kadar evliliği teşvik eden başka bir din yok.
Çok doğru.
Biraz Yahudilik var yani ama Hristiyanlık mesela diyor ki takvalı insan bekar ölür. İsa Aleyhisselam evlenmemiştir. Meryem Validemiz evlenmemiştir.
Hinduizm, Budizm bunlar da aynı şekilde bekarlığı savunuyor. Veya evlendik asla boşanamazsın. Katolik nikahı diyorlar ya şimdi.
Evet.
Bunlar ailenin dengesini bozmuş zaten. Abi İslamiyet evliliği teşvik ediyor. Boşanmayı teşvik etmiyor ama son çözüm olarak onu da kabul ediyor. Böyle olunca bizim dinimizin yaklaşımı çok daha psikolojik açıdan sağlam.
Fıtrata uygun hocam.
Fıtrata uygun.
Fıtratla savaşan kaybeder.
Ya eyvallah hocam.
O yüzden yani boşuna uğraşıyorlar.
İnşallah fıtratla savaşan kaybeder dediniz. Çok güzel bir cümleyle bitirelim kıymetli Nur Hocam.
Çok sağ olun hocam.
Fıtratla savaşma kaybedersin.
Evet.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun hocam.
Dilinize, gönlünüze sağlık.
Allah razı olsun.
Erkam TV'mizin pek kıymetli seyircileri, Erkam Radyomuzun pek kıymetli dinleyicileri, tasavvuf ve insan psikolojisinde bize verilen sürenin sonuna geldik. Bir sonraki haftada buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun. Hoşçakalın efendim.